Etkili, güçlü, yetkili hemşehrilerini ikna ettiler mi? Babasının parası ya. Verin Rinerji'ye parayı, satın alın bakalım, kurtulsun bizimkiler, parayı kurtarsınlar.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ziraat Bankası Rinerji diye bir enerji şirketinin yüzde elli birini satın almış. Rinerji. Kimin bu Rinerji şirketi? Bu şirket Rize Enerji'den geliyor. Rize'deki MÜSİAD şubesi üyesi iş adamlarına ait hepsi. Yani Rize'deki MÜSİADçılar, yandaş iş adamları Rinerji diye bir şirket kurmuşlar. Güzel. Bu şirkete iki bin on dokuz yılında on buçuk milyon lira zarar ettirmişler. iki bin yirmide dokuz milyon zarar ettirmişler. Toplam on dokuz buçuk milyon zararı var şirketin. Artık nereye gittilerse, kimi ikna ettilerse, hangi hemşerileri inisiyatif gösterip tensip buyurup onun talimatından yapıldıysa Rize'deki iş adamlarının yirmi milyon borca batmış şirketine Ziraat Bankası ortak olmuş. Rize Enerji Şirketi. Ya bu kadar insafsızlık olur mu? Bu kadar haksızlık olur mu? Manisa'da da iş adamlarının kurduğu, gidin Turgutlu'da bir sürü iş adamının kurduğu tuğla fabrikası battı, batık. Bu krizden dolayı dünya kadar işletme batıyor. Hangisini gidip batarken satın alıyorsunuz? Ama Rize'deki MÜSİAD üyeleri etkili, güçlü, yetkili hemşehrilerini ikna ettiler mi? Babasının parası ya. Verin Rinerji'ye parayı, satın alın bakalım, kurtulsun bizimkiler, parayı kurtarsınlar. Böyle bir haksızlık olmaz. Öyle tüyü bitmemiş yetimin hakkı dediğin şey budur. Bin liralık kredisini ödeyemeyen çiftçi, gübre almak için, mazot almak için kredi çekmiş çiftçi ödeyemedi mi geliyorlar, traktörünü bağlıyorlar. Evinden buzdolabını kaldırıyorlar. Çoluğunun çocuğunun önünde çizgi film oynayan televizyonu söküp götürüyorlar. Bin lira için bin lira, yirmi milyon lira Rizeli iş adamlarına kıyak. Bunun kabul edilir bir tarafı yok.